Merhaba, programın sol menüsünden stok hareketleri sekmesine geliyorum. Üst listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Yeni, devir diyorum. Gelen ekranda hangi ürün veya ürünlerin devir miktarlarına girecekseniz onları seçip miktar ve alış fiyatlarını yazmamız gerekmekte. Stoklarımızı ekleyelim. Mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve stok listesi diyorum. Stok kartlarımı görüntülüyorum. Eklemek istediğim stoğun üzerine gelerek çift tıklıyorum. Devir miktarını yazıyorum. Klavyemde bulunan aşağı ok işaretine basarak bir alt satıra iniyorum. İkinci kalem ürünümüzü seçelim. elli diyorum. Ve diğer ürünümüzü seçelim. Miktarını yirmi olarak belirledim. Ürünlerimin birim fiyatlarını yazıyorum. Tüm bilgilerimi girdikten sonra devir fişimi kaydediyorum. Stoklarımızda durumlarını inceleyelim. Sol menüden stoklar sekmesine geliyorum. Az önce ürünlerimin herhangi mevcudu yokken şu anda devir fişimle birlikte mevcutları güncellenmiş oldu. Sizler de bu şekilde program içerisinde stok devir miktarlarına girebilirsiniz.